Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere on dört Şubat'a özel e, aşk bakımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişiye niyetlerinizi alın. Bu kişi eşiniz de olabilir. Bekarsanız sevdiğiniz aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız da o kişi için dinleyin lütfen. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım. Sevdiğiniz insan, yani sizin aklınızda olan kişi ne yapıyor, neler ediyor? İster küs olun, ister beraberlik devam etsin. Duygularına bir bakalım. Sizinle alakalı planı nedir? Evet. Şimdi bu insanın, bu kişinin seni gözlemlediğini, sana baktığını, meraklı olduğunu görüyorum. İster beraberlik devam etsin, ister küs olsun, onun ilgi alanındasın. Ama sana soğukluk yapıyor olabilir. Sen bu insanla alakalı, onun seninle alakalı ne düşündüğünü bilemiyor gibisin. Kafanı karıştıran birisi olarak çıkıyor. Ama seni seviyor. Biraz bunu taktik olarak yapıyor. Yani daha fazla ilgi çekmek adına yapıyor gibi. Kimisi de bunu abartıyormuş. Yani sevdiğiniz insan sizden ilgi çekmek için biraz soğukluk yapıyor olabilir. Ya da işte kaçan kovalanır havası veriyor olabilir ama asıl amacı daha fazla ilgilenmeniz içinmiş. İşte e, bir şey fark, fark etmiş, bu şekilde de yol alamayacağını. Çünkü e, soğukluk yaptıkça e, sizin soğuduğunuzu görüyorum. Yani bu insan size soğukluk yaptıkça soğuduğunuzu. Çünkü karşılık alamadığınız için sizin de davranışlarınızı bu insana karşı e, ne yapacağınızı şaşırır haldesiniz. Yani davranışlarınızı istediğiniz gibi yapamıyorsunuz. Elim kolum bağlı diyorsunuz. Sizi öyle bir hale getirmiş ki yani sevdiğiniz insan e, bu şekilde olamayacağını daha yeni iştirak etmiş gibi sanki e, yanlışlar yapmış arkadaşım davranış olarak. Kalbini kırmış, soğukluk yapmış bilerek. Şimdi e, pişmanlık enerjisinde görünüyor ve bir adım hamle atmak istiyor iyi anlamda. Küs de olsanız size bir adım atmak istiyor gibi, beraberlik devam da ediyorsa, aranızda soğukluk varsa da sizi e, size karşı bir e, güzel bir e, davranış yapmak istiyor. Yani sevindirmek ya da işte sevgisini göstermek, e, yaptığı yanlışların telafisini yapmak. Hani e, bir şeyleri unutturmak isteyecek size ve düşüncesi size karşı yoğunlaşmış.
Eşiniz için de dinliyorsanız arkadaşlar aynı şey eşiniz için de geçerli. Tabii hayatınıza göre hepinizin hayatı farklıdır. Kiminiz ayrılık aşamasındasınızdır. Kiminiz beraberlik çok güzel gidiyordur ya da yeni başlangıçlar, bir düzende kurmak istiyor olabilirsiniz. Hani nişanlı, sözlü de olabilirsiniz. Kim için niyetleniyorsanız dedik biz. Şimdi burada sonuç olarak zor bir karakter karşınızdaki insan. Aslında her şey kolay olacakken beraberliğini zorlaştırdığını görüyorum. Ama bazıları, bakın beni dinleyenlerin e, aklındaki kişiler, bazıları bunu kavramış, yani anlamış bu şekilde yol alamayacağını ve samimiyetini gösterecek. E, bu taktiklerin işe yaramayacağını artık anlamış. Sizi sevindirmek isteyecek. Bakın burada şimdi on dört Şubat olduğu için e, beklenti içinde olanlar var. Karşı taraftan da var bakın beklenti. Hep siz bekliyor değilsiniz. E, burada bir hayal kırıklıkları yaşanacak. Çünkü neden? E, yapmak istediğini yapamıyor. Ya siz ya karşınızdaki insan. Belki küstünüz, belki soğukluk var. Şu an bir sıkıntı hissettim e, iletişimlerde ama amacı e, bir şeyleri telafi etmek. Şimdi bugün de belki bekleyenler olacak, işte bana belki bir adım atar ya da bana şunu yapar, bunu yapar. Tabii ki yapanlar olacak. Çok da güzel e, beraberliklerin ilerlediğini de görüyorum burada. Çok da güzel e, durumlar var. Duygular var, düşünceler var ama çoğunluk olarak bir soğukluk ya da bir kopukluk var. Yani beni dinleyenlerin arasında çoğunuzun bir ayrılık süreci ya da aranızda sorunlarınızın olduğunu görüyorum. Bu evlilikte de olabilir, bekarsanız aklınızdaki kişide de olabilir. Ben üzüldüm diyorsun. Yani ben kırıldım diyorsun. Bekliyorsun ama bir taraftan da e, nasıl affederim ya da adım atarsa ikilem yapacaksın. Nasıl dönerim gibi böyle bir ikilemde bulunacaksın. Evet, e, kıskanç bir insan. Hani hatayı kendinde görmemiş, aranızdaki sorunlarda hatayı kendinde görmemiş de birisi. Çünkü neden? Doğru e, sanıyor yaptığını. Yani biraz bencillik yapmış arkadaşlar. İlgisini, alakasını e, tam kendi istediği gibi göstermemiş. Aslında içinde duygusallığını görüyorum. Bilinçaltında hep seni düşündüğünü de görüyorum. Aklındasın bu insanın ama davranış olarak bencillik yapmış, göstermemiş. Yani azını göstermiş ya da daha fazlası içinde varken. Evet, yoks- yoksunluk yaşatmış size, sevgiyle alakalı ilgisini göstermemiş ama e, Kaybetme korkusu da içinde bu insanın. Yani ister beraberlik devam etsin, ister küs olun, bir kaybetme korkusuna da girmiş gibi. Şimdi beni dinleyenlerin arasında bazılarınız, yani özellikle bir kişi yazmış ki ona cevap vermek istiyorum o arkadaşımıza. Hani yeni bir şey yok mu? Hani yeni birisi artık olsun. Şimdi arkadaşım, hayat senin hayatın değil mi? Beni dinleyenlerin arasında ben bu aklımdaki kişi diye e, yorum başlık atıyorum. Sana uygun değilse e, şöyle genel bakımlarımı dinleyebilirsin. Yeni insanlar için, yeni kişiler için. Zaten aşk bakımlarında da yeni birisi var diye yorumlar yapıyorum gördükçe. E, ben işaretlere göre yorum yapıyorum arkadaşlar. Hani o dediklerim sana uygun değil demek ki. Yeni bir insan için dediklerime sen kulak ver. Olur mu arkadaşım? Evet, cevap verdim çünkü e, bu yapılıyor bazen. O yüzden cevap vermek istedim. Şimdi senin kısmetin çok açık arkadaşım. Beni dinleyen arkadaşım. Kısmetin çok açık. Hayatında biri olsa da olmasa da etrafından çok beğenildiğini, auranın yükseldiğini görüyorum ve yıldız gibi parlayacakmışsın. Yani bu sıralar güzel bir teklifler olabilir sana ya da seni beğenenleri fark edebilirsin. Birileri senden etkileniyor gibi etrafında ama bu insan. Yani bu iş, yer, iş yerinde de olabilir, okul çevrende de olabilir okuyorsan. Seni beğenen birisi ya da birileri var gibi. Kısmetin artıyor. Ama tabii sen her insanla olamazsın ya da aklında birisi var. E, aynı duyguları bir başkasına e, duyamıyorsun. Çünkü neden? Alışkanlıklarından zor vazgeçen bir insansın ve savaşan bir insansın. İşte aklındaki kişinin e, davranışları senin için çok önemli ama son noktadasın. Her şeyi deneyip de artık bundan sonra benim yapabileceğim bir şey yok da diye, diyebiliyorsundur. Her çabayı, her mücadeleyi verdiğin halde bu insan sana hala aynı şeyleri yaşattıysa sen artık bir şey yapma arkadaşım, sessizleş, hiçbir şey yapma. Belki de bu insan düzeltebilir çünkü bu ihtimal gözüküyor. Senin için savaşabilir. Ama bekle diyor bakın. Ama şunu da yapsaydım daha iyi olur mu? Şunu da deneseydim nasıl olurdu diye eğer bir düşüncem varsa da dene onu. Ama her şeyi denediğin halde hiçbir şey olmuyorsa, düzelmiyorsa da artık bekle, hiçbir şey yapma arkadaşım. Belli bir süre ver bu insana diyor bakın. O süre içinde dönerse dönecek ya da düzeltirse düzeltecek beraberlikteki sorunları. Düzeltemiyorsa da ondan sonra belli bir kararlar almak isteyebilirsin. Bu hakkındır. Çünkü yorulmuşsun.
Olmuyorsa zorlamak istemeyeceksin. Tamam, istediğin bu insan ama e, senin de bir karşılık görmen lazım ya da hissetmen lazım. Evet, devam edelim. Çünkü duygusalsın arkadaşım, sorguluyorsun kendini. Tamam, senin de hataların olabilir ama koşullarını, şartlarını bu insan sana sunmuş. Boşuna bunları yapmamışsın. Ne yaptıysan. Çünkü seven tarafsın. Aslında her ikinizin de duygusallığı birbirine aynı. Bak şu an kapalı kutu gibisin. Kendini kapatmışsın aşka. Davranışlarında bile böyle bir sıkıntılar olabilir. Yani ne istediğini bilmiyor gibisin. Çünkü bu duruma seni aklındaki kişi düşürmüş. Yani e, her şey güzel yaşanması gerekirken neden böyleyim? Neden biz böyleyiz gibi gibi sorguluyorsun kendini. Şimdi bu insanın planı düzeltmek, kırgınlıkları ya da işte aranızdaki sorunları çözmek. Fakat bunu samimi bir şekilde yapabilirse başaracak her şeyi. Çünkü küslükler çok beni dinleyenlerin arasında. Samimiyeti gördükçe sen bu insana ancak güvenip inanacaksın. Çünkü çok çaba, çok emek ve savaş olmuş bu beraberlikte. Yazı kışı bir arada sana yaşatmış arkadaşım. Ama sen değişmişsin artık. Burada da muhabbet kuşu var. Karşılıklı görüşmeler yapılacak. Ee, kiminizin barışacağını, çok güzel bir şekilde beraberliği sürdüreceğinizi, hatta bazılarınızın gerçekten ciddiyete gittiğini de görüyorum. Beraberlikler çok güzel. Yeni başlangıçlar olmuş beni dinleyenlerin arasında. Bu da bu durumda da şöyle bir şey var. Yeni başlangıçlarda da bir kırgınlıklar olmuş olabilir. Bekliyor olanlarınızı da hissediyorum. Hani bir anda ya soğukluk yaptı, ya sessiz kaldı, ya arkasını döndü. İşte arkadaşım nerede hata yaptın diyor bakım sana. Bir yerde bir hata yaptın diyor. Ya sevgini, ilgini, alakanı çok gösterdin. Bu insan ne dedi bakımın başında? Taktik. Gösterdiğin için kendini geri çekmiş olabilir. İşte neyin fazlasını gösterirsek olmuyor. Denge burada çok önemli oluyor. Nasıl davranıyorsa bir insana o şekilde davranmak lazım. Bu genel anlamda da böyle olmalı. Çünkü neyin fazlasını gösterirsek orada ya bir hayal kırıklığı yaşıyoruz ya da bir üzülüyoruz. Evet arkadaşlar, denge. Nasıl davranıyorsa bu insan o şekilde karşılık verin. Şimdi burada bir kutlama da var yani sıkıntıların e, içinde bir kutlama var. Barışanlar olacak ya da beraberlik devam ederken sorunlarınız varsa düzelecek. Mesela burada bir coşku var. Sevdiğiniz insan sizi sevindirmek istiyor. Sizin de böyle bir düşünceniz olabilir. E, neticede e, kıymet de bilinecek. Yani bir şeyler düzene de girecek. Yani barışanlarınız olacak. Sorun yaşayanlarda toparlanma olacak. Bu eşinizle de bunu yaşıyorsanız aynı şey geçerli. Mesela ayrılık aşamasındaysan eşinle barışma ihtimaliniz yüksek.
Geri dönme isteği var. Ama bekarsan da sevdiğin insan bir şeyleri toparlamak da istiyor gibi. Seni sevindirmek, senin beklemediğin bir şeyler yapmak, yani o samimiyeti sana göstermek, bunları göreceksin arkadaşım. Ama sabredenler kazanacak. Yani sevdiğin insanla alakalı düzelmek istiyorsan, ben bir başkasıyla olamıyorum, o insan aklımdan çıkmıyor, denediysem de olmuyor diyorsan, bu kişinin pişmanlıkla geleceğini görüyorum. Ama geldiğinde de senin de içini iyice dökmen lazım. Yani ne istediğini, o beraberlikle alakalı yapmak istediklerini, beklentilerini o anda söylemen lazım. Doğru zaman bu olacak. Döndüğünde ya da bir şeyleri düzeltmek istediğinde. Çünkü bunu yapacak gibi. Yani aranızdaki bağı kuvvetlendirmek isteyecek. O zaman beklediğin beraberliği dile getir. Ben hissetmek istiyorum, yaşamak istiyorum. Seninle bunları yaşamak istiyorum diyebilirsin. Şimdi tabii ki dengeyi kur diyoruz. Beraberliği hani nasıl aynalama yap diyoruz, bir yandan da nasıl davranıyorsa diyoruz ya. Hani o, o başlangıçlarda, e, yeni başlangıçlarda da aynı şey geçerli. Ya da işte küstü, dönmek istiyor, gelmek istiyor. O zaman e, beklentini dile getir. Benim zamanımı boşa harcama. Tekrardan gideceksen gelme gibi. Yani ben e, böyle mutlu olamıyorum. Olmak istiyorum, seninle her şeyi yaşamak istiyorum, olamıyorum gibi. Yani rahatsızlıklarını dile getir ve beklentilerini dile getir o anda. Arkadaşlar. Çünkü sevgi var karşınızdaki insanın e, planlarında varsınız. Sadece seni kıran taraf olarak görünüyor. Tabii ki senin de haksızlık yaptığın durumların olmuş olabilir. Ama diyor ki bakın, koşullarını, şartlarını o sana böyle göstermiş. Sen mecburiyetten de yapmış olabilirsin. Ve kıskanç bir insan bu kişi. Her iki tarafta da kıskançlık konularından da sorunlar yaşanmış. Yani bu beraberliği bu kadar insanlar neden zorlaştırır? Ben anlamıyorum. Her şey iyi giderken bir tarafın geri çekilmesi, soğukluk yapması. Şimdi şöyle bir şey de hissediyorum. Aklınızdaki kişinin önceden bitmiş bir beraberliği varsa ve bunu siz biliyorsanız bu kişi de biraz kafasını karıştırmış olabilir. Tekrardan dönüş yapmış olabilir. Ya da işte uzun süreli bir beraberlikte aklı onda kaldıydı ama onunla olamayacağını da görebilir. Bir şeyler sana onu kendine getirecek. Bir pişmanlıkla gelecek yani. Eğer bir başkası için seni bıraktıysa, bu dediğime uyanlar için söylüyorum bunu. Yani pişmanlıkla bir gidecek bir gelecek gibi. Bu insan senin kıymetini daha iyi anlayıp bu sefer sabit olacak. Yani asla bir daha o yanlışı yapmak istemeyecek. Bir hesaplaşma gibi düşünün bunu. Son bir şeyi denemek istemiş olmamış.
İşte yaşanmışlık, alışma, alışkanlıklarımızdan zor vazgeçebiliyoruz bazen. Demek ki bunu yaşamış, geri dönecek ve bu sefer samimi olacak. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Benden bireysel bakım istiyorsanız, daha net bilgi almak istiyorsanız bakımlarımız randevuludur. Açıklama kısmına da numaramı bırakıyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da sevenlerimi bekliyorum. Orada da görmek istiyorum takipçilerimi. Ve e, videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Gönlünüzden ne geçiyorsa sevdiklerinizle onu yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın.